Her platformda söylüyoruz, Samsun gelişmekte olan büyük şehir ve hızla gelişiyor. Her geçen gün 5 yıldızlı oteller, hastaneler, alışveriş merkezleri açılıyor. Samsun'un bir de iddiası var. Turizm kenti olma yolunda. Peki Samsun'da yaşayan vatandaşlar gerçekten bu iddiaya inanıyor mu? Samsun turizm kenti olma yolunda büyük adımlar atarken Samsunlu şehrine ne kadar güveniyor?
Kusura bakmayın. Yani şöyle bir yorum yapacağım. Önce Samsun'da üretimi artırsınlar. Ya bu tüketim toplumu olduk gitti. Yani önce bir fabrika görelim, bir iş yeri görelim. Bu kadar gencimiz var, bu kadar işsiz gencimiz var. Onlara bir iş görelim. Ya tüketmek çok kolay. Önemli olan üretmek.
Peki neden turizm kenti olamaz? Eksiği nerede?
Kardeşim, turizm kenti olması için yatırım olması lazım.
Evet, düzgün gidiyor yani. Ben memnunum. Ya bütün vatandaşların da memnun olmasını istiyorum. Ben durumu beğeniyorum yani.
Ben çok otel açılıyor, ona zaten akıl erdirmiş değilim. Kim kalıyor, kim yatıyor yani bu kadar. Hala da açılmakta. Bilmiyorum yani. Bir şey üretilmiyor Samsun'da.
Peki sizce turizm kenti olmaya aday mı Samsun?
Turizm kenti olmaya aday bu Altınkum taraflarına iyi bakılırsa. Bu sahil projesi çok güzel olmuş. Özellikle Atakum'daki sahil ilerlerse, devam ederse tabii ki aday. İleride su sorunu olmayacak da bir kent Samsun. Dünya su sorunu yaşayacak. Samsun dolayısıyla Karadeniz yani bundan etkilenmeyecek pek.
Biraz daha gelişmesi lazım bence. Şey yönde bence ulaşım olmalı, biraz da tanıtım olmalı. Samsun'un mesela tarihi yerleri olabilir. Ulaşım yönü olabilir. Ekonomik olarak tanıtılmalı. İlçelerde tanıtılmalı bence. Tam sadece Samsun değil.
Vallahi istenirse yapılır, inanıyoruz. Ama bazı değişikliklerin olması lazım. Vallahi şehrin önce denize daha yakın gelebilmesi lazım. Şehirden gittikçe, denizden gittikçe uzaklaşıyoruz. Denizi biraz daha yakınlaştırırsak insanlara ve reklamını da yaparsak zannediyorum bayağı gelişir turizm yönünde.